Ali Baba sana dedi yemek ısmarla dedi.
Yemek mi ısmarlayayım?
<laughs> Nasıl para?
Hani para nerede?
Bir kere de sen ısmarla. Parayla ne alakası var?
Her zaman ısmarladınız ki buna koy bir sefer de ben ısmarlayayım.
Hey?
Sanki her zaman siz ısmarlıyormuşsunuz gibi konuşuyor.
Ulan insan utanır be.
Öyle konuşuyor.
Utanır be.
Kendi pişirdiklerini kendileri
Ne haber Cenk abim?
Evet Metin abi.
O ne abi, gene yeni bir yasak daha gelebilir eyvah.
Kardeşim e, kardeşim mesaj atmış evin telefonuna. Oradan aldım mesajı. Cumartesi pazar jandarmalar varmış.
Aha.
Sakın değilse benim için bir yere gitmesin. Alırlar. Ben de gittim. Fulya Karakolu'ndan rapor aldım.
Ne raporu?
Sokağa çıkmaya sonra.
Bak.
Nasıl sokağa çıkmayacak mısın sen şimdi?
Raporu aldıktan sonra çıkacağım anca. Aldırmıyor.
Ağzını burnunu kırarım, hala niye çıkmaya çalışıyorsun ya?
Ne yapayım Metin abi?
Ne işin var abi senin sokakta?
Yani belgeyi göstermem lazım jandarmaya. Yoksa alırmış beni yani.
Alır abi, bu ne belgesi? Neyle ilgili bu?
Kendi sokağa çıkma yasağı benim.
Sokağa çıkma yasayla mı?
Hı hı. Yani jandarma çevirdiği zaman bunu gösterirsen Fulya Karakolu bir şey diyemezler diyor.
Ha, iyi.
Metin abi sen yandın ya.
Ben niye yanayım abi? Ben evden çıkmıyorum. Keyfime bakıyorum.
Şimdi cumartesi pazar yaklaşıyor, ne yapacağım?
Ama pazar günü gene yapamadık bu yasaktan dolayı vlogumuzu. Ne olacak?
Benim içime es geldi yani birdenbire.
E tabi geçen hafta da söyledin zaten olacak diye, bak oldu.
Şimdi bir kötü haber daha aldım, haberin olsun.
Ha.
Bir ay on gün kaldı zaten. Ramazan Ramazan diyorsun buradan.
Evet.
Bir Ramazan boyunca da bir ay sokağa çıkma yasağı.
Nasıl yani?
Yani Ramazan on gün kaldı.
Tamam.
Bir ay
Sadece hafta sonuydu, abartma.
abartmıyorum. Yani Ramazan'da da çıkarmış denetimli dedi. Oradan söyledi. Sercan abi söyledi.
Sercan abi kim abi?
O polis de memur.
Abi sen de kanki oldun onunla, her gün görüşüyorsun ha. Kıskanıyorum bak sizi, böyle olmaz.
Sen Ramazan ne yapacaksın bir ay sokağa çıkma yasağı Metin abi?
Abi vallahi sen kendini düşün, beni değil. Ben evden çıkmam, otururum.
Bu yok bende. Bütün millet bana üzülüyor. Sen ateşle bana.
Ateşliyim abi. Kaç para istiyorsun? Hep ateşle Metin, ateşle Metin.
He.
Geçen yirmi lira istedim, vermedin.
Dur onu da Fulya Karakolu da duymuş. Orada. Onu hemen diyor Metin telefona söyle diyor.
Neymiş?
Tek kapı komiser duymuş orada. Beş kişi sikti beni, haberin olsun.
Ya gene yalan atıyorsun şu anda.
Dün oldu, yalan söyleme.
<laughs> Ya yalan atma.
Vallahi pompa.
Kim yaptı?
Siktiler. Yoldakiler. Hanım.
Be beşer kişi.
He?
Beş kişi.
Çığlık attım, yapamadılar.
He, yapamazlar tamam ha. Öyle de. Üzülmüyor musun abi?
Metin abi ne oldu ortalık böyle kara oldum ben, herkes bana sikmek için ya.
Bilmiyorum. E, abi kuytuda gidersin.
Beş kişi de az insan değil diyorlar.
Tabii.
Şimdi sen onu Metin telefonla söyle diyor Sercan, ben o YouTube'dan aldım, bütün kanallara atıyorum diyor. Bütün gazetecilerin yanına haber yapacak diyor.
Haber haber yapmasınlar. Haber yaparlarsa büyük problem olur, ben sana söyleyeyim. Bu sefer talibin çoğalır.
Tamam.
Yolda molda beş kişi olur, yirmi kişi. <laughs> Ben sana diyeyim.
Beş kişi makoko yaptı bana.
Yapmadı, yapamadı. Bir çığlık attı, yapamadı.
Çığlık attı.
Ha, yoksa yapıyorlardı.
Dalgayı çıkardı, ağzı aldı.
Ne diyorsun ya?
Apçı hem de.
Büyük müydü?
Hmm.
E abi sen normalde durmazsın öyle ama alırsın hemen.
Niye bu kadar çok reklam oldu Metin?
Abi seni tanımayan kalmadı. Bak Ahmet abi bile kendine yemek alıyor, sana almıyor. Böyleler işte bunlar.
Hmm.
Görüyorsun değil mi Cenk abi?
Evet görüyorum, görüyorum.
Ha, gene şok, şok mu? Şok gazetesi mi?
Hmm.
Ayrılamıyorsun şoktan.
Ne yapayım?
Hatunu göster, hatunu gene, hatunu.
Evet.
Hatunu göster. Hı. Marika kendini unutmuyor. Marika unutulacak bir kadın değil zaten.
Evet. Cezaevinden birisi izliyormuş, selamlarımı göndereyim.
Söyle. Kim izliyor?
Silivri kapalı, Silivri kapalıyız.
Seni mi izliyormuş?
Ha.
Ya yalan söyleme.
Söyledi Ayberk söyledi.
Ayberk nereden söyle? Ararım Ayberk şimdi. Gel Ayberk söyledi diye Ayberk'in üstüne atma. Sen ne yaptın cumartesi pazar?
Sıkılıyorum Metin, bir yere çıkamıyorum, moralim bozuldu. Çevirdi bana ekip arabası, belge istiyor benden.
Ne belgesi?
Yani sokağa çıkmak için belge lazım diyor.
Ee?
Çıkardım, gösterdim, bıraktım.
Ha gene çıktın gezdin cumartesi pazarda yani. Ulan sen nasıl bir adam oldun ya?
Hı. Silivri kapalı.
Allah Allah. Tamam şimdi dur soruları cevaplayalım abi.
Ehe.
Eyüp'te Eyüp'e bir selam söyler misin?
Ergun ne yapıyormuş? Yazıyor.
Ergun yazmadı şu anda. E, blok gelecek mi arkadaşlar? Bloğu getiremiyoruz ama şimdi bu hafta içi Cenk abiyle bir gün sözleşeceğiz.
Tamam.
Onun evine gideceğiz. Belki bugün gideriz. E, çok hızlı geçiyor o yüzden yazdıklarınızı tekrar yazın size zahmet. Zeytin, Zeytinburnu'lu Top Mehmet. Abone olanlara söylüyoruz. Bilginiz olsun. Selamları söylemiyorum. Aylık abone olanlara söylüyoruz. Kerem Saygın'a arkadaş, arkadaşlar üye olalım diye yazmış bak. Arkadaş üye oldu, bilginiz olsun. beş lira, yedi buçuk lira, on liraya üye olabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani hem Cenk abimize yardım amaçlı hem de özel üye olabilirsiniz. Ee, selam abi. Metin Baba Almanya'dan geç. Arkadaşlar selam söyletmiyorum. Abone olanların selamı söyleniyor. Normal soru sorabilirsiniz. Bak diyorlar ki Cenk abi.
Hı hı.
Cenk abi hastayım, sana çok büyük patlama yaşadım diyorlar.
Kim diyor?
He diyorlar ki ablan hala yok mu abi? Ablan iyi mi?
Şile'de, Şile'de ama cumartesi pazar jandarmalar varmış.
İyi değil mi?
Herkesin haberi olsun.
Hı.
Sokağa kimse çıkmasın. Çok büyük para cezaları varmış. İnsanları bir de askeri cezaevine atacaklarmış. Haber mailden gelmiş.
Hı.
Metin abi sen de yandın bilmiyorum.
Abi şimdi sana e, bir tane arkadaş yirmi lira gönderdi. Bir selam istiyor. Onu normal videomuzda söyleteceğim. Şimdi ismi aklıma gelmiyor, bakacağım. Tamam mı abicim?
Tamam.
Şimdi diyor ki Metin abi beş yüz milyarlık havuzlu villa ne oldu diyor.
Hı. Karının üstüne gitti, yediler parayı.
Bütün paralar gitti ha.
Evet.
Bak sesin çıkmıyor, biraz ses konuş.
Karı karı tarafı olduğu gibi hepsi yedi parayı.
Hepsi yedi.
Hı hı.
Niye yedirdin abi?
Annemin hatası, üstüne yaptı her şeyi.
Aa.
Burada kargocu var mı?
Vallahi
Kargo. Yok.
Ee,
diyorlar ki abi Küçükçekmece'de tazyikli su var mı?
var.
Var mı? Neresinde var?
Her tarafta var orada.
Bak diyorlar ki Cenk'e sütyen alacağım verir misin diyenler var abi. Ne diyelim? Giyer misin? <laughs> Ya yürü bu işleri.
Giyerim.
Erkeksin sen ulan. Ağzını burnunu kırarım Cenk abi.
Tamam, tamam.
Evet, cinsiyetim çift cinsiyet mi, interseks mi, trans kadın mı yolda?
Intersex.
Nedir o Metin?
Bilmiyorum abi. Bak biri gene yazmış. Abicim söyler misin? Cenk Bey'in cinsiyeti interseksüel olarak geçiyor. Çift, cins, çift cinsiyetlere interseksüel diyorlar.
Ne demekmiş yani çift cinsiyet? Ha?
He?
Çift cinsiyet.
Çift cinsiyet. Düğün ne zaman?
Yakında bayram için söylüyorum.
Ne zaman?
Ee, Kurban Bayramı da Metin buradan haberin olsun. Aslan Yardım'ın evindeydim dün. Buse'cim diye hayır.
Ya yalan söyleme bak gene.
Ayberk götürdü. Ana, an, Aslan Yardım piyanist şantöz.
Hayır yalan söyleme.
Evine gittim. Sesi çok güzel. Yaşar dinletti.
Bak gene aynı.
Bülent'e benziyor sesi aynı. Ama kaseti yok piyasada.
E
Arıyorum bulurum yani.
bulursun tabii, gidersin gene şeye.
Aslan Yardım. Çok güzel bir sanatçı. Lubunya'dır.
Arkadaşlar Cenk abimiz kırk dokuz yaşında.
Heh. Hı hı.
Abi karnın aç mı?
Aç.
Hiç tok olmadın ki.
Evet.
Hiç doyuramadım ki ben seni.
Ben sana üzülüyorum Metin abi.
Bana niye üzülüyorsun gene?
Ortalık Makoko'ya gidiyor. Bir ay Ramazan'da sokağa çıkma yasağı. Ben bunu duyduktan sonra huzurum kaçtı.
Şu Mustafa Alp'i bir kanaldan engelleyelim.
Tamam. Ee, cezaevleri boşalıyormuş. Koronada.
Metin garanti dışında hesap no ver diyor. Kardeşim garanti dışında hesap no'm yok. Ee, sadece garanti üzerine gönderebilirsiniz. A T M'lerden de gönderebilirsin.
Evet, koronavirüsten üç kişi ölmüş cezaevinde Metin abi, alabilirsin.
Cezaevinde mi? Cezaevinde nasıl ölmüşler abi?
Yazıyor abi.
Hani nerede yazıyor? üç mahkum koronavirüsünde. Yapma ya. Orada da mı yayıldı yoksa?
Evet abi.
Maşallah senin ama sağlamsın abi. Sana bulaşmadı Allah'a şükür.
Ee, bin on sekiz sayı, ölü sayısı Türkiye.
bin on sekiz. Maşallah herkesten iyi takip ediyorsun ha. Bu Cenk'i bir anlat bakayım. Cenk'i çok merak şey. Cengiz'i Cengiz'i. Cengiz'i çok merak ediyor. Zamanında nasıl abi istedi de vermedi diyorlar ya.
Vermedim işte.
Niye vermedin? Benim değil mi vermeyeceğim mi dedi.
Ne bileyim. Evet.
<laughs> İyi demişim. Arkadaşlar e, sizden ricam abone olanların selamı söyleniyor. Aylık abone olursanız zaten beş lira, yedi buçuk lira, on lira gibi ücretlere, küçük ücretlere olabiliyorsunuz. Olan arkadaşlarımız var. Onların zaten yanında e, rozetleri var. Onların selamını söylüyorum. Diyor ki Necdet abiyi anlatsın diyorlar.
Görüşmüyorum şu an.
Niye?
Koronavirüsten her bütün programları iptal.
En son ne zaman görüştün abi?
Bir hafta falan oldu telefonla.
Ne dedi?
Benim videomu izliyormuş. O İbo Show'daki karı gibi oynuyor ya.
Para gönderdi mi?
O yollamaz, vermez o.
Vermez mi diyorsun?
Hı, öyle cimri yani. Karısını
Kerem Sayılgan sağ ol kardeşim. Ee, garanti çalışanım başka hesap no lazım. Nurettin kardeşim istersen A T M'den de atabilirsin. Hani ondan dolayı başka hesabım yok. Olsa zaten veririm. Tek hesap kullanıyorum. Ba- e, baban vefat etti abi. Onu sordular.
uyuşturucu Ankara Mamak cezaevi.
Uyuşturucu.
Ankara Mamak askeri cezaevinde vefat etti.
Şu C T'yi de bir engelleyelim.
Hı hı.
Ee, onun haricinde abi inter, bak interseksüel diyorlar ki interseksüel çift cinsiyetli alıcı vericiymiş abi.
Oğlunla hiç, senin oğlun yok değil mi? Çocuğun yok değil mi senin? Ha, yalan yok. Arkadaşlar Cenk abimizin çocuğu yok. Ee, İ B A N versene. Tolga Taşkın kardeşim, Instagram'dan yazarsan İ B A N alabilirsin. Instagram'da adresim var. Ee, Cenk Gülçe mi? Soyadın ne abi?
Gülçe, babamın soyadı.
Gülçe. Cenk Gülçe'ymiş arkadaşlar. Ee, onun haricinde bakalım. Abi eşin yok. Tolga Taşkın Instagram'dan yazabilirsin kardeşim. Ee, açıklamalarda, videoların açıklamalarında Instagram hesabım var. Aleykümselam Deniz Hülya Yalçıntepe. Kendine iyi bak. Uyuşturucu baron kaçakçısı babası ne zaman vefat etmiş abi?
Mamak'ta öldü askeri ceza.
Kaç sene oldu abi?
Çok oldu.
Çok mu oldu?
Hı.
Üzüldüm abi.
Abi yenir mi o ya?
Diyorlar ki bak Türkiye'de herkes Cenk'i konuşuyor.
Şurada şey açık.
Meşhur Buse'sin diyorlar diyor.
Evet.
Buse misin sen?
Evet.
Ulan ne Buse'si? Cenk'sin sen. Hala Buse'yim diyor. Cenk'sin sen Cenk. Kalıbına kadar Cenk'im de ben. Şşş, gülme. Cenk'im de.
Diyemiyorum.
Bakalım bakalım bakalım. Neden Buse ismi, neden Meral değil demişler. Hadi bakalım açıkla.
Evet. Hı.
Söyle.
Gazeteciler taktı İstiklal'de.
Şunu bir indir de bir konuşmanı da görsünler abi.
Gazeteciler yaptı beni İstiklal'de taktı.
Cenk abi iki bin dört yılında kot mu satıyordu diyorlar. Satıyor muydun?
Ee, öyle satıyordum.
Öyleymiş ne? Sen satıyor musun? <laughs> Satmıyor musun Cenk abi?
Satıyordum ama ortalık iyiydi yani. Gelir vardı her taraf.
Okullar, okulda dersleri nasıldı abi?
Eh fena değil.
İdare ederdi. Memelerini bekliyoruz. Memelerini sakın açma. Ağzını burnunu kırarım. Memeler diye bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bak diyor ki Cenk abi elli lira göndereceğim ama sadece köfte ekmek yiyecek, başka bir şey yemeyecek, söz versin diyor.
Tamam.
Söz ver.
Söz veriyorum.
Söz veriyor arkadaşım. Ee, selam Almanya Köln'den demiş. Hap atıyor mu Cenk abi?
Yok. Dün beş kişi taciz yaptı beni.
Ya ee.
Beş kişiye söylüyorum.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Yalan söylüyorum.
Taciz mi yaptılar, pompa mı yaptılar?
Pompa yapmaya kalktılar, çığlık attım. Yolda polis de yok.
Kurtardın yani.
Evet.
Abi Yunus Günçe ile bir akrabalığın var mı? Yok değil mi?
Yok.
Günçe değil arkadaşlar. Gülçe.
Hı hı.
Ee, Gaziantep, Ümraniye, Lüleburgaz, Çankırı, Edirne. Metin abi bir videoda Cenk eski videolarını izletir misin demiş. İzleyelim mi bir video? Bugün izleyelim.
Hı hı.
Bugün arkadaşlar akşamki gelecek videoda izleriz. Seni seviyoruz Cenk Reis diyenler var.
Hı hı. Ha bir de karakol diyor, karı, karıya benziyorum diyor.
Bahriyeli Bar'ın sahibi oğlan Cengiz, tanıdın mı? Bahriyeli Bar.
Ha tamam.
Tanıdın mı? Nereden tanıdın? <laughs>
Oraya da gidiyorum çünkü.
Ya bırak bu işi. Ne zaman gittin?
Şu eski karakolu var.
Ahmet abi. Bu kadar şey beş lira.
Tarlabaşı.
Allah Allah.
<laughs>
Eren Kök, e, Instagram'dan yazabilirsin kardeşim. Instagram'dan yazdığında I B A N atabilirim. E, Cenk abi neden pompa yapıyor diyorlar. Neden yapıyorsun abi? Açıkla hadi.
Karıyla yatamıyor.
Ya o yüzden erkekle mi yatayım dedim. He? Seni döverim Cenk abi bak.
Hı.
Bak seni seviyorum.
Herkes karıyla yatıyor.
Ulan herkes de karıyla yatamıyor diye gidip erkekle mi yatıyor?
Tamam istiyorsan Metin abi ya.
Furkan Eker tanıyor musun Cenk abi?
Yok.
Furkan Eker.
Hı.
Tanımıyormuş arkadaşım. Bakırköy Akıl Hastanesi'ne sevk ediyordu kendisi. Ne oldu diyor. Gitti mi Bakırköy'e? Yattın mı sen hiç orada?
Bir ay yattım. Eski o kadar. Aynı.
Sonra dediler ki çık artık.
Hı.
İyi.
Oranın hastası değilim.
Ee, Süper Fabrik'ten selamlar demiş.
Kim?
Ortaya karışık diye bir ismi yazmamış. Hangi takımı tutuyorsun abi? Elhamdülillah Beşiktaş.
Hı.
Ha.
Ülkeyle lan o Fenerliyse para gelmez. Kitap
Arkadaşlar e, selamları tekrar söylüyorum.
Evet.
Hani kanalımıza beş, beş lira, yedi buçuk lira, on lirayla abone olabiliyorsunuz ve yeni videolarımızdan daha erken e, haber alabilirsiniz. E, abone olan arkadaşlarımız var aylık olarak. Sizlerden de ricam hani selamlarınızı istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Hepsini yazabilirsiniz. E, Ramazan'da fitre göndereceğim Cenk abiye. Western Union Metin Akar adına. Kerem Saygı, Sayılgan e, kardeşim Instagram'dan yazabilirsin gönderdiğin zaman. Kontrol eder sana haber veririm. E, Cenk abinin eğitim durumu ne demişler abi? Lise, or...
Orta iki terk.
Niye?
yine tekneye götürseni gösteriyor.
Niye bıraktın?
Okuyamadım.
Niye?
İşte.
İşte yok, söyle neden?
Okuyamadım. Rahatsızlığa yakalandım.
Ne rahatsızlığı?
Kendi rahatsızlığım.
Abi söylesene rahatsızlığın adını.
Sarı oldu.
Ha, ondan dolayı anladım abi peki. Ee, Ozan Çepni kardeşim abone olanlara selam söylüyoruz. Bilgin olsun. Hani söylemiyoruz normalde. Çünkü biz herkesin isteğini yapıyoruz. Cenk abimizin durumunu biliyorlar. Hani biz her zaman yardımcı oluyoruz ama hani her zaman da olmuyor. Başlarda çok söyledik. Şimdi hani beş lira zaten dediğim gibi abone olabilirsiniz. Her istediğiniz selam videosu gelir.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Kişisel olarak da selam videosu atıyoruz. Veyahut da istediğiniz tür video çekip de atıyoruz. Ee, Cenk bizim apartmanda İzmir'den selamlar demiş.
Kaç tane aldım abi?
Çok hızlı geçiyor. Azerbaycan'dan selamlar diyorlar abi.
Bizim arabada bir sefer aldım.
Azerbaycan'a gittin mi hiç sen?
Yok gitmedim.
Gitmek istiyor musun?
Yani merak ediyorum nasıl bir yer.
Bir tane alabiliriz.
Mesut bin dokuz yüz beş kardeşim Instagram'dan yazabilirsin. Instagram'dan yazdığında veririm.
Kafadan havaya bir şey atarız.
Süleyman abi çakmak versene.
Cenk, Cenk abi Eminönü'ne gideceğim mi? Balık el, ekmek turşusu içmeye diyor.
Ee, gidiyorum ama her taraf polis, jandarma, dikkat çekiyorum.
O yüzden dikkat ediyorsun.
Yoksa yolda gidemiyorum yani.
Ha, aferin.
Fena tanındığım için Ramazan'da da bir ay yasak geliyormuş, haberiniz olsun.
Eyvah. Bak çıkamayacağız mı sokağa? Sen ne yapacaksın?
Hı?
Sen ne yapacaksın?
Ben raporu aldım sokağa çıkma yasağı için.
Ya çıkabiliyorsun yani.
Hı hı.
Abi sen Kürtleri seviyor musun, sevmiyor musun? Seviyorsun.
Seviyorum da dünkü olaydan sonra sevmiyorum.
Aa, onlar gene Kürtler yapmadı ki abi sana. Gene mi Kürtler yaptı?
Hı.
Senin ne alıp veremediğin var ya Kürtlerle?
Mokoko yapıyorlar ya.
Allah Allah. Askerliğini yaptın mı abi? Yok.
Abi ne var ne yok.
Karısın diye gümüş suyundan heyet aldım, rapor aldım. Evet.
Vermediler yani.
Bakalım başka yazanlar. Ee, Suriyeli ile evlenecekti ne oldu diyor.
Göremiyorum hiç mesaj da atmıyor.
Hiç görüşmüyorsunuz yani.
Evet.
Arkadaşlar arka arkaya yazmayın. Hani bir kere yazdığınızda zaten okumaya çalışıyorum. Çılgın travesti Buse diyorlar. Abi sen çılgın mısın?
Hmm.
Travesti değilsin ama sen erkeksin. Bak gülme hemen.
Ahmet Nur Çebi bin, bin tane koli gönderdi.
Abi raporun kaç? Yüzde kaç raporun?
Bayağı.
Bayağı derken yüzde kaç? elli var mı?
Hmm.
Maşallah.
E tipinde de.
elli yaşındaki Suriyeli kim abi?
Süper Fabrik'ten tanıdım ama telefonu da alamadım. Ona sıkıldım zaten.
İranlı, İranlı o kaynaktan.
İranlıydı ya.
Bak diyorlar ki arkadaşlar sakalı çıkmıyor mu diye. Çıkıyor ama her gün kesiyor Cenk abi.
Kesiyorum evet.
Her gün kesiyor. Tutamıyor sakalı.
Evet.
Sevmiyor. Ee, bakalım. Bülent Ersoy ile görüşüyor mu diyorlar.
Evet görüşüyorum.
Ne zaman görüştün en son?
İki gün evvelsi Caddebostan'da havuzlu villada oturuyor üç trilyonluk.
Ne diyorsun ya? Sen nerede oturuyorsun? He?
Bomonti.
<laughs> Ee, Ümit Erdem ile küsmüş diyorlar.
<laughs>
Doğru mu diyor abi?
Yani hiç ateşlemiyor. Ne bileyim bir şey diyemiyorum.
Hayır amına koyayım ben sizi.
Bak Sercan Aktaş yazmış.
Hı hı.
Sercan mı o senin tanıdığın Sercan Aktaş?
Sercan.
O Sercan Sercan diyorsun ya.
Ha denetimdeki şey.
Ha, diyor ki bak abi dört Mayıs'ta denetime gelmesi lazım diyor. Gitmezsen ağzını burnunu kırarım Cenk abi.
Tamam.
Aman diyeyim bak ha.
Tamam.
Sercan teşekkür ettim kardeşim. Kesin gidiyorsun bak.
O niye yazmış öyle şimdi?
Öyle sana yardımcı olmak için işte Allah razı olsun daha ne olsun.
Tamam. beş Mayıs beş. dört değil yani beş.
dört dört.
Fulya beş dedi.
beş mi dedi? İyi beşindeymiş o zaman Sercan.
Hı hı.
Demet Akalın'a misafir olmuş doğru mu diyorlar. Öyle bir şey yok.
Yok.
Yok. Ha. Hemen doğru diyordum bak. <laughs> Abi Yaşar gelecek şimdi mokoka yapacak bu diyor. Öyle bir şey yapmaz arkadaşlar. Ee, Cenk'i bir köpek ısırmıştı.
Önümü çek bak.
Olay ne oldu?
on iki tane iğne kuduz iğnesi.
Yani o köpeğin de kafası dört, dört, dördüymüş. Dördü pazartesiymiş. Bak tekrar yazdı.
Hı.
Ee, arkadaşlar selamlarınızı abone olun rica ediyorum kanala. Hani e, beş lira, yedi buçuk lira, on liraya abone olabiliyorsunuz. Selamları e, kişisel olarak da Instagram üzerinden gönderiyoruz. E, isteyenler abone olup yorumlara yazabilirler veyahut da Instagram'dan ulaşabilirler. Ümit Besen de görüşüyor mu diyorlar abi.
Yok görüşmüyorum. Ateş, ateşlemiyorlar çünkü.
Onda da
Görüşmek istemiyorum.
sen ateşlemeyenle görüşmüyorsun herhalde.
Evet.
Diyarbakırlı kapıcı ne oldu diyor ikinci kattaki.
Yolda beni gördü mü kaçıyor karı gibi.
Niye kaçıyor?
Korkuyor polise söyleyeceğim.
Satılık saat var mı elinde?
Dün aldım yaş Metin.
Kaç paraya?
He?
Kaç para? on lira.
yüz.
Ya ya <laughs> aman Metin sen de diyor ya on lira.
Ama Metin sen de. yüz lira.
Ama beş, beş tane saat var.
Bir şarkı söyler misin diyorlar abi.
Bunları sat. Senden alırlar. Vereyim mi?
Ha, gene çıkardı. Kaç para onlar?
otuz lira koyamıyorum bile. Hiç mi kimsede para yok.
E ne otuz lira? Araplardan almışım beş lira.
Tamam.
Neresi otuz lira?
Ha, tamam.
Tamam sen onu bırak bırak bir tane güzel şarkı söyle şöyle kısa.
Kimde?
Kimden istersen söyle.
Ümmü Gülsüm'den söyle.
Söyle.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Para göndereceğim mi gönder.
Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin. Sen affetsen ben affetmem.
Alkış.
Adam para da gönder.
Abi sen bugün ne yapacaksın?
Hı.
Bu geldin gene buraya. Eve gideceksin değil mi?
Hı.
Başka bir yere gidersen Metin sana ne yapar?
Her taraf mokoko olmaya başladı Metin abi. Ne olacak bu? Kurban da mokoko ne olacak?
Haydarbaş ölmüş. Sorsan abi ne Cenk abi ne diyor bu olay? Haydarbaş tanıyor musun Haydarbaş?
Nerede?
Bilmiyorum abi, direkt ismini yazmış. Ev vlog istiyoruz demiş. Bugün çekelim mi abi gidip?
Nerede?
Hasan Baş'tan başka kimseyi tanımaz o.
Senin evde. <laughs> Yarım saat. Yarım saat çekeceğiz çıkacağız. Kimse var mı evde?
Apartman sakat.
Arkadaşlar duyuyorsunuz, kendisi söylüyor.
Çok sakat yani.
Çok mu sakat?
Hı, hı, hı.
Gidemez miyiz? Olmaz diyorsun. Nasıl çekeceğiz abi peki bu ev vlogunu?
Memuru arıyorlar telefonla canlı. <laughs>
<laughs> Nasıl çekeceğiz peki?
Ortalık düzelsin Metin, ben söyleyeyim.
E, arkadaşlar ortalık düzelince çekeceğiz. Şimdi e, normalde ben e, bugün de normal video çekeceğim atacağım ama e, biliyorsunuz sıkıntı olduğundan dolayı vlog çekemiyoruz. Gün içinde de Cenk abiyle çok fazla gezemiyoruz, hani biraz da yaşı var sıkıntı olmasın diye. Diyorlar ki abi C H P'li mi A K P'li mi?
Hak var.
AK Parti. İyi ben karışmıyorum. Diyorlar ki abi trans koğuşundaki anılarını anlatabilir mi? Anlatacak mı?
Porno
Silivri.
Tamam, ne yaptın orada onu söyle de.
sitesine girer o olmaz.
Yattım çıktım tahliye oldu.
Bir şeyler yaşadın mı?
Ha?
Bir şeyler yaşadın mı?
E, yaptılar, yapmazlar mı?
<laughs> Ya Allah aşkına Cenk abi ya.
<laughs> Banyoda yapıyorlar hem de.
Ne diyorsun?
<laughs> Yok.
Sen istedin mi peki? Yok bağırdın.
Yani oranın mahkumları Silivri'de yaptı. Götüme sopa sokup bir şey balgam attılar.
Ne diyorsun?
<laughs> Yaptılar.
Yapmazlar öyle bir şey.
Ben dile getiriyorum.
Abi Madame Marika ile aran nasıl?
Bir de soğuk su kafamdalar.
Tazyikli su.
Hı.
<laughs> Madam
Yok. Soğuk su. Yani Silivri cezaevini soğuk suyla vurdular.
ne diyorsun ya? Bir şey söyleyeceğim. Madame Marika ile aran, aran nasıl?
Konuşmuyorum Metin. Vermiyor diye.
Ayakkabıların çok güzel, temiz bakıyorsun bak.
<laughs> Açıldı galiba. Biraz vur, vurmuyor yani.
Nasıl açılır ya? Ha.
Ayakkabı açıldı.
Tamam ha süper.
Kim o? Cengiz Kurtoğlu. Gene onu nereden buldun?
YouTube'da YouTube'da klibi dönüyormuş, izliyormuş Mehmet abi.
Seni izliyormuş. İyi. Seni de izlemeyen yok abi maşallah ünlülerden.
Aslan Yardımı da bir dinlet bana. Yoksa kasetini alacağım.
Abi şaka maka da şimdi bak ben sana hep para veriyorum.
Tamam.
Sen bana hiç para vermiyorsun. Bir yirmi lira borç versene bana. He?
Hadi.
Hadi ver. Ama yok değil mi? Metin'e gelince yok. Sen beni seviyor musun?
Nasıl olacak şimdi?
Seviyorum ama ortalık makoko olmaya başladı.
yirmi lira vermiyor musun yani bana?
Yok, millette para yok.
Ben sana şu ana kadar dünyaları verdim.
Evet.
Ama yirmi lira vermiyorsun bana. Hadi. <laughs> Arkadaşlar para isteyince bir anda tipi değişiyor. Vermez. Bak diyorlar ki Bayram Sokağa gelirse makine atacağım ona diyorlar. Gitme sakın söyleyeyim ha.
Kim de yapmış?
Biri diyor söyleyeyim.
Ne diye?
Sen bana yirmi borç ver, ben sana iki gün sonra otuz vereyim. Nasıl?
Dikkat et, Bayram Sokağı sakat sokak.
Nereden biliyorsun?
Ben kumar yaptım lan orada.
Makine nasıl atarlar?
E bilmiyorum yani.
Bana bak. Dün Süleyman Soylu istifa etmiş abi.
He.
İçişleri Bakanımız var ya, ne düşünüyorsun?
Hı.
İstifası reddedildi.
Makine atarlar.
İyi oldu değil mi?
Hı.
Reddedilsin. Ya, o başımızdan eksik olmasın.
Hı.
Heh, aferin abi.
Benim buralar benim kayboldu.
Arkadaşlar çok ince konulara inmeyin de normal zaten muhabbet ediyoruz.
Parayı kaybediyor. Aşağı iniyordu, aşağı atmıyorsun.
P K K falan onları bir geç. Süleyman Soylu olayını sorduk. Öyle düşünüyormuş. Korona bitsin inşallah bitecek.
Şey, Mehmet yok mu?
E, Cenk bizim apartmanda oturuyor. Çok zaman Suriyeli adamları eve getiriyor. Annem de görüyor. Halen yapıyor, yapıyor mu sorar mısınız?
Kim o?
Bilmiyorum.
Apartmanda oturuyormuşsun oğlum. Apartmanda oturan biri.
Var mı öyle bir şey? Ulan beni evine almıyorsun, Suriyelileri mi evine alıyorsun? Ulan Cenk abi. Biz Beşiktaş'tayız. Abi Koğuş'taki anılarını anlatsın diyorlar da arkadaşlar şimdi oranın bir anısı olmaz yani.
Ne ya?
Bakalım. Buse ablam Stuttgart'ta e, geç.
En seksi anılar cezaevinde geçer.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. E, yüz kırk beş kişi, yüz elli kişi olduk. E, aylık abone olabiliyorsunuz. beş lira, yedi buçuk lira, on lira gibi makul ücretlere. E, istediğiniz selamları Instagram'dan abone olduktan sonra atarsanız ben tek tek Instagram'dan size söyleteceğim özel olarak. Hatta güzel kokmayla.
Ya on lira olsa yüz kişi olsa bin beş yüz.
Süleyman abi.
Diyor yok.
Sus abi ya.
Hayır, on lira olsa bin beş yüz lira.
Ne diyor? Bir şarkı daha elbet bir gün. Zeki Müren'den biliyor musun? Elbet bir gün.
Yok o kadar bilmiyorum.
Zeki Müren'den bildiğin şarkı var mı abi?
Yok.
Hiç.
Hı.
Kimden biliyorsun? Necdet Alp'ten?
Ee,
Arkadaşlar Cenk abi hap kullanmıyor. İstiklal'e ne zaman gideceksin abi?
Bayram Sokağı'nda kim makine atacakmış bana ya?
Atarlar. Bak e, Abdullah Başlar diyor ki ben Yaşar'a yüz lira attım diyor. Doğru mu yalan mı bilmiyorum.
Hı hı.
Sorarsın.
Tamam.
Çok yalancı Taksim Delisi Cenk. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Cenk abimiz hayatta yalan söylemez.
Malatya'dan kayısı göndermek isterim. Yer misin diyor. Gaz yaparmış.
Tamam.
Gönderebilirsin arkadaşım. Alkol kullanıyor mu diyor. Yok.
Yok, bin beş olay cinsel taciz var.
Hala beş olay diyorsun ya.
Yaptı beni, yalan söylüyor.
Yalan değil. Bağırdın kaçtın.
He.
Heh. Sahte sevgiyi biliyor musun abi şarkı?
Yok o kadar.
Tolga Taşkın yirmi lira attım diyorsun. Şu anda bana gelen giden bir şey yok. Videodan sonra bakarım kardeşim. Attıysa sana teşekkür ederim. Ee, kahverengi gözlerim Ersoy, Bülent Ersoy'dan biliyor musun kahverengi gözlerini?
Yok o kadar.
Ne biliyorsun abi sen?
Ya bildiğim şarkıları söylüyorum.
Bir şöyle bir tane daha şöyle. İ B A'nın aslında bizim abi para yollayalım. Crazy Basketball kardeşim Instagram'dan yazabilirsin. Instagram'dan ulaşabilirsin bana, oradan veririm. Söyle.
Alacağım var, alacağım var gözümün gözünden alacağım var. İnan ki zor geldi ayrılık bana, gözümün gözünden alacağım var, alacağım var, alacağım var gözümün gözünden alacağım var.
<laughs> Right, alkış. Ee, La Bajoto. Kanka saçma bir ismim var. Söyledim zaten. Öyle bir şey vardı ama şu anda yapmıyorum dedi. İsmim Mert'miş abi. Çocuğu apartmanda oturan çocuğun ismi Mert'miş.
Mert kim?
Tanıyor musun? Senin apartmanda oturuyormuş.
Tanımıyorum Mert'i.
Tanımıyormuş.
Hem Mert, Mert.
Tanıyor musun? Arkadaşlar Yaşar hiç gözüm tutmuyor diye bir şey yok. Yaşar da benim abim gibi biridir. Sibel Kekilli'yi tanıyor musun abi?
Yok, tanımıyorum.
Nasıl tanımıyorsun?
Vallahi tanımıyorum.
Sen tanıyorsundur ya. Ar He?
Mert kim? Mert.
Mert bilmiyorum abi, senin apartmandan mı şöyle diyor.
En büyük parayı öyle vurdu.
Eren Akkaya'yı tanıyor musun?
Yok.
Onu da tanımıyor.
On gol tek gitti.
Açayım gene.
Hayır. Hayır bak.
Al sen.
Abi alayım da indir bak. Gene yara yapmışsın her yerini. İndir şunu. Her yerini yara yapmışsın, yazık günah ya.
Acıktım.
Üç yarış hep geç.
Çok acı.
bin dokuz yüze geldi.
Tamam abi birazdan alacağım yiyeceğim. Ben seni aç bırakır mıyım abi?
Bir sıfır beş
Arkadaşlar permatik göndermeyin. Zaten gördüğünüz halini her gün kesip duruyor. Durduramıyoruz. Arkadaşlar son söylemek istediklerinizi söyleyin, kapatalım. Normal video çekeceğiz, akşam atacağız. Bunu da yayınlayacağım. Yayınladığımda izleyebilirsiniz.
Benim yaptığım oyunları biliyorum.
Cezaevlerine af olayı varmış. Ne zaman Metin?
Daha var ona.
Tamam.
Okan Danabaş kardeşim, hani keşke kazansak be. Oradan konuşmak kolay yani. Gel bir bak bakayım hiç para var mı?
Yine.
Sensiz yaşamaya alışacağım söylesin. Biliyor musun? Sensiz yaşamaya alışacağım.
Ha.
Hmm.
Söyle bakayım. Söyle hadi, ondan sonra kapatalım.
Kalbim titrese de sensiz yaşamaya alışacağım. Ne olursa olsun artık sevgilim, sensiz de yaşamaya alışacağım. Sensiz de yaşamaya alışacağım.
Hele özel ama özel bakma onlara para.
Devran Çağlar.
Bak diyor ki ben Mert, Cenk beni ve annemi tanıyor, yemek gönderiyoruz ona diyor.
Mert.
Mert. Yemek gönderiyor ona annemle diyor.
Mert, Mert. İlknur ablanın orası.
Yok.
Mert. Neresi yazsın onu?
Neresi arkadaşım o Mert? Mal varlığı nedir? Evi falan var mı? Var mı abi?
E, oturdum daire var o.
O se- ablanın ama senin değil.
Ha, ha, ha.
Heh.
Nereden arıyor kendisi?
Bakalım yazsın abi. Bayram sokağın önünden geçemez, patlatırım makineye, söyle ona diyor.
Kim o?
Biri geçme. <laughs> Akıllı ol vallahi makine yersin. Ben sana söyleyeyim.
Yapan kim?
Ne yapacaksın kim olduğunu abi?
Cengi tanırlar orada yani.
Allah Allah. Cenk abi pompiş ne kadar demiş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Cenk abimiz pompiş yapmıyor. Ayberk'in kanalında Ayberk yok, başka biri var, kim o? Kardeşim Ayberk'in e, kardeşi çekiyor. İkizi var, o çekiyor bazı zaman. E, o da atabiliyor. Cenk abimizin göbeğinden öperim Sezer demiş.
Hı.
Öbe göbeğinden öpmek istiyorlar abi.
Tamam.
Kafasına jilet vurmasın diyorlar. elli kere söyledik ama dinlemiyor. Cenk hangi takımlı? Beşiktaşlı.
Hı hı.
Mustafa Efe Cenk'i tanıyor musun abi? Efe Çelik.
Yok, tamam.
Tanımıyor musun? Tamam arkadaşlar, e, yarım saat oldu, canlı yayın yapıyoruz. Şimdi yeni videolar çekeceğiz. Onları akşam yükleyeceğim. Bu da yüklenecek. E, izlemek isteyenler canlı yayını izleyebilirler. Gene soru cevap şeklinde yapacağız. Sizlerden ricam e, beş lira, yedi buçuk lira, on lira gibi ufak bir paralara hem Cenk abiye yardım edip hem de selam videosu alabilirsiniz. E, önceki çekilen videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Akşam normal e, videomuz gelecek. Görüşmek üzere.
Kredi geldi. Diyordu orada bak.